Merhaba Oğuz, bize kendini tanıtır mısın?
Merhabalar, adım Oğuz. Sabancı Üniversitesi Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Mezuniyetten sonra yaklaşık bir sene bir iş tecrübem oldu. Daha sonrasında da arkadaşlarımın e, önerisiyle Politecnico di Torino'da yüksek lisansa başladım. Yine aynı alanda elektronik bölümünde.
Ee, bize bölümünü tanıtır mısın? Bölümünden, sınav sisteminden, okuldan, profesörlerinden bahseder misin?
Bölümüm olarak Gömülü Sistemler Elektronik e, Mühendisliği adı altında e, eğitime devam etmekteyim. Ee, okulda eğitim sistemi e, Türkiye'dekiyle eğitim seviyesi olarak çok büyük bir farklar gözetmemektedir. Sınav sistemi olarak da e, Türkiye'den bir tık farklı olarak sadece final sınavı bu mevcut. E, Türkiye'nin aksine Türkiye'de sadece bir de ekstradan da dönem içi sınavlar olduğu için e, burası biraz daha farklılık gösteriyor.
Bir adaptasyon, bir adaptasyon süreci yaşadın mı?
Evet, e, ilk geldiğimde e, özellikle ilk dönem bir adaptasyon süreci yaşadım. Bunun nedenlerden birkaçı özellikle kaldığım yer, İkinci olarak e, eğitim sistemindeki farklılıklar, örneğin derslerin uzunluğu Türkiye'deki e, okuluma göre ve özellikle de e, sınav sistemi, tek bir sınavın olması, e, bütün dönemin bütün derslerinin tek bir sınavda e, sonuçlanıyor olması ve bütün bunların e, getirdiği sorumluluklar bir takım zorluklara yol açmıştı. E, onun dışında bir şey yok.
Neden İtalya'yı seçtin?
İtalya seçimindeki temel neden açıkçası arkadaşımın tavsiyesi üzerine oldu. Ee, Benden bir sene önce burada arkadaşım yüksek lisansa başladı bilgisayar mühendisliği bölümünden. Kendisi buranın imkanlarından bahsetti. Ben de e, iş hayatından e, tekrardan öğrenciliğe dönmek için burayı tercih ettim. Bunun yanında tabii ki de İtalya'nın özellikle e, Torino'nun e, sağladığı burs imkanları ve e, diğer şehirlere nazaran biraz daha yaşamasının ucuz olması diğer e, etkenler arasında bulunmaktadır.
Okulunun burs imkanı var mı? Varsa bundan faydalanıyor musun? Ve bu burs hayatını ne kadar kolaylaştırıyor?
Evet, mevcut bir bursu e, alıyorum Edusu'dan. E, bu bursun yeterliliği konusunda şunu söyleyebilirim. E, ilk başlarda evet büyük bir fayda sağlıyor. Gerek barınma olsun, gerek e, okulun e, kantininden belli indirimlerden faydalanmak olsun. E, belli bir faydası mevcut. Ama e, eğer ki kişiler ve arkadaşlar e, ayrı bir eve çıkmak istiyorsa yurt, yurttan ziyade bunun ekstra masrafları olacaktır ve e, bursun aslında bir yere kadar e, yeteceğini farkına varacaklardır. Ekstradan ailelerinin e, destekleri olması kendileri için e, iyi olur.
Tamamdır. Ee, okul ücreti var mı? Varsa ne kadar ödüyorsun?
Ben okul ücreti ödemiyorum e, ama galiba bir mevcut bir e, ücreti var. E, bunun hakkında bir bilgim yok açıkçası.
Torino'da biliyorsun konaklama bulmakta zorlanan çok sayıda öğrenci var. Torino'da konaklama masrafları nasıl? Konaklama durumu ne durumda?
E, konaklama masrafları e, aslında kalınan yere bağlı. Eğer şehrin biraz dışında kalıyorsunuz, gerek ev olsun gerek yurt olsun, tabii ki de fiyat olarak daha makul. Şehir merkezinde e, yurtlar var. E, bazı yurtlar San Paulo, C X olsun, bunların fiyatları bir dört yüz beş yüz civarı arasında olabiliyor. Eğer eve çıkmak isterseniz daha uygun yerler bulabiliyorsunuz. Tabii yine kaldığınız yere ve e, evin döş, e, içinin nasıl döşeli olduğuna veya e, yeni döşenip döşememiş olduğuna bağlı. Ama e, yaklaşık olarak e, dört yüz civarında tek kişilik bir oda e, bulunması mevcut. Konaklama bulmak konusunda evet ben de bazı zorluklar yaşadım. Ee, özellikle emlakçıların e, İngilizce bilmemelerinden kaynaklı veyahut da e, bazı yerlerin e, İtalyan dışındaki öğrencilere e, kolaylık sağlamamasından dolayı veya istememesinden dolayı veyahut da e, biraz da kız erkek farkından dolayı bazı emlakçılar tercih etmiyor. Bu tür zorluklar mevcut. Daha çok ama yaz dönemlerinde, yaza girmeden önce dönemlerde eğer var, araştırmaya başlanırsa daha kolay bulunması sağlanabilir evin.
Torino'ya yeni gelecek öğrencilere yurtta kalmalarını tavsiye edersin yoksa ev tutmaları mı ilk sene için?
Açıkçası ben evi tercih ederim yurttan ziyade. Çünkü bazı yurtlarda e, örneğin São Paulo'da çok fazla Türk nüfusu bulunmakta ve bence e, gelen arkadaşların konfor alanından biraz daha uzaklaşıp açık e, ve on sekiz yaşında bir gencin aslında kendi evini e, geçip e, orayı yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve kendileri açısından da daha eğlenceli e, olacağını düşünüyorum. Ev, gerek ev arkadaşı olsun, özellikle yabancı ev arkadaşı bulursa bunun sosyal çevreye de etkisi olacaktır. Dil konusunda da özellikle kendilerine büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Torino'da yaşam masrafları nasıl? Bir öğrencinin aylık ortalama gideri ne kadar?
Bir öğrenci yaklaşık olarak tabii kaldığı yere göre değişir ama yedi yüz sekiz yüz euro civarında bir harcaması bulunur, bulunabilir. Bunun büyük bir kısmı tabii ki de konaklamayla ilgili. E, konaklamada kaldığı şehirde kaldığı yere, merkeziyetine göre değişiyor tabii ki de.
Türkiye'deki ve İtalya'daki eğitim sistemini karşılaştırırsak neler söylemek istersin?
E, Türkiye'de lisans eğitimi dört senedir. Burada üç sene. E, Tabii üç senenin üstüne bir de yüksek lisans iki sene yapılıyor burada. E, bence dört sene Türkiye'de verilen dört senelik lisans eğitimi buradaki beş seneyi hemen hemen e, kapsayacak şekilde. E, tabii ki de belli başlı farklılıklar var e, ama temel olarak verilen eğitim kalitesi olarak çok büyük farklar yok. Sadece e, tabii ki de sınav, mevcut sınav sistemindeki farklılıklar, e, tek sınav veya üç sınav Türkiye'de, bu gibi farklılıklar ve aynı zamanda benim üniversitemle karşılaştırırsak haftalık ders saatleri buradaki burada biraz daha fazla. E, sanki biraz da lisedeymiş gibi açıkçası. E, o uzunlukta bir hafta geçiyor öğrenciler için. Öyle düşünüyorum.
Son olarak Torino'ya okumaya gelecek öğrencilere bir tavsiyede bulunmak istersen, bu tavsiyede bulunacak olsaydım bu tavsiye ne olurdu?
Hı hı. Öncelikli olarak seçecekleri bölümü iyi düşünmeleri. Çünkü şu anda mesela örneğin bilgisayar mühendisliği belki biraz da revaçta. İnsanlar belki bunun için oraya doğru birikim yapıyorlar, yoğunlaşıyorlar. Onun dışında e, dil önemli bir unsur. E, teknik dil önemli tabii ki, dersleri anlayacak şekilde bir teknik dil öğrenmek. Sadece I E L T S değil, I E L T S yani günlük konuşma dilinden ziyade teknik dilin e, hakimiyeti önemli burada. Derslerin anlamı anlaşılması ve tabii ki de sürdürülebilmesi açısından. E, dil eğitimi önemli. Bunun dışında çok bir şey yok.
Tamamdır. Evet, bir öğrenci olarak Torino'da sosyalleşmek nasıl, kolay mı?
Okulun, e, okuldaki sosyalleşmeden bahsedersek kul-, okul kulüplerinin e, ilgi alanları daha çok teknik konular, e, sosyal konulardan ziyade. Ama tabii ki de öğrenciler bunlara girip tekrardan arkadaş edinebilir veyahut da e, bir takım e, örneğin araba tasarımı olsun, yarış, yarış arabaları tasarımı olsun, bu tür konularda e, arkadaş edinebilirler. Onun dışında öğrenciler tabii ki de derslerde edineceği arkadaşlar veyahut da ev arkadaşlarıyla birlikte geliştirecekleri çevre ile sosyalleşme imkanı bulabilirler. Bunun dışında şehir e, tamamen öğrenci şehri diyebiliriz. E, İstanbul'dan geliyorum. E, İstanbul'a göre biraz daha yavaş akan bir şehir. Yavaşlıktan kastım eğlence anlamında değil ama zamanın biraz daha yayılmış veya daha rahat hissedebileceğiniz, e, şehir stresinden uzak, keyifli vakit geçirebileceğiniz e, güzel bir şehir. E, eğlence işlerine gelirsek elbette ki çeşitli kişiden kişiye göre değişir. Bir sürü mevcut e, gece kulüpleri olsun, barlar olsun veya yemek mekanları olsun mevcuttur. E, imkanlar gayet de uygundur öğrenciler için.
Tamamdır. Soru kalmadı. Kameraya el sallayabilirsin. <laughs>